Sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, Ekim ayı tarot yorumlarımı izlemeye hoş geldiniz. Bu ay size aşk, para, kariyer ve eğitim hayatınız hakkında bilgi vereceğim. Ee, eğitimde ekliyoruz bu aydan itibaren çünkü okullar açıldı artık. Öğrenci kardeşlerim, e, beni özellikle izleyen öğrenci kardeşlerim bu yorumun da eklenmesini talep ediyorlar. E, hepsine şimdiden başarılar diliyorum efendim. Aşk yaşamınızla ilgili enteresan bir ay olacak ve sizin takıntı haline getirdiğiniz ne varsa onlardan kurtulacaksınız sevgili teraziler. Özellikle ayın başında en çok düşündüğünüz şeye dikkat edin. Neredeyse başka hiçbir şey düşünemiyorsunuz. Sımsıkı eski ilişkinize, eski fikirlerinize, eski duygularınıza sarılmış halde bulacaksınız kendinizi. İşte bu duygular bir süre sonra sizi rahatsız edecek. Çünkü son derece mantıklı bir insansınız ve sizi sağlıksız kılan bu duygulara noktayı koyacaksınız. Tamamen konuyu kapatacaksınız. Büyük ihtimalle partnerinizden ayrılmaksa eğer niyetiniz ayrılacaksınız. Her ne istiyorsanız, sadece bu duygulardan kurtulmaksa niyetiniz kurtulacaksınız. Ne istiyorsanız olacak. Bana sorarsanız partnerinizin uzatacağı duygusal bir el, duygusal bir yaklaşım ne varsa hepsini reddedeceksiniz. Hiçbir şey istemez halde bulacaksınız kendinizi ay biterken. Niye böyleyim diye düşünmeyeceksiniz. Belki bu videoyu izlerken düşünüyorsunuz ama ay biterken hiç bunu düşünmeyeceksiniz. Son derece kararlı görünüyorsunuz. Her şey sona ersin ama belki ileride e, geri dönmek istersem dönebilirim diye düşüneceksiniz. Orada her şeyi kapatıp arkanızı dönüp gideceksiniz. Bunun nedenini Kasım ayında anlayacaksınız. Çünkü yeni bir aşk başlıyor sizin için. Yepyeni bir insana doğru yol alacaksınız. Hayır olmaz, benim hayatımda böyle bir gelişme olamaz diye düşünenlerdenseniz eğer ya da yalnızsanız eğer, e, geçmişte takıntı yaptığınız insanla ilişkili öncelikle duygusal yaklaşımınızı sona erdireceksiniz. Sonra size yaklaşan bir iki insanı reddedeceksiniz. Kasım ayı içinde de yeni bir ilişkiye başlayabileceksiniz. Bu kişi çok dost ve güvenilir bir insan. Biraz size göre eğitim ya da yaş ya da seviye anlamında daha düşük olabilir ama sizi çok çok mutlu edecek bir insan karşınıza çıkacak efendim. Parayla ilişkinizde dengenizi koruduğunuz, başkalarıyla uyum içinde olduğunuz bir süreçtesiniz. Bu uyum size daha fazla kazandıracak eğer serbest çalışıyorsanız. Memuriyetiniz devam ediyorsa iş arkadaşlarınızla mutlu, uyumlu, güvenli bir e, alan içinde Çalışmalarınızı sürdürüyor olacaksınız. Özellikle kendi mesleğinizle ilgili çeşitli riskler görüyorsanız, kimi insanların, kimi otoritelerin size düşman olduğunu düşünüyorsanız tam tersine çok sağlam bir zemindesiniz. Sizin başınıza hiç olumsuz bir şey gelmeyecek. Bunu da bu ay içinde biliyor olacaksınız. Ancak yine de kuşkular bitiyor mu? Bitmiyor. Ay sonunda fena halde kuşkulanacaksınız. Kartlar onu gösteriyor. Nedir bu kuşkular diye ben de merak ettim. Sizin için ekstra iki kart çektim. Bu kartlardan bir tanesi der ki, ne olursanız olun, tek başınıza kalsanız da bir büyük bir kalabalık grup üstünüze de gelse hakkınızı savunun, neye inanıyorsanız onu savunun, düşüncelerinizi savunun. Siz de bunu çok iyi başaracaksınız ve hak ettiğinizi elde edeceksiniz. Hiç kimse sizi e, parasal anlamda ve kariyer anlamında bu ay yenemeyecek gibi görünüyor sevgili teraziler. Özellikle mali kayıplar asla söz konusu değil. E, çok rahat olmalısınız Ekim ayında. Eğitimi devam eden teraziler içinse büyük bir mücadele ortamındasınız. Belki bir yarışmanın içinde bulacaksınız kendinize. Ee, ya da kariyerle ilgili belli hedefler var. O hedeflere tutturup tutturamayacağınızı merak edeceksiniz. Evet, bu hedefler tutturulacak. Özellikle ailenizden çok destek göreceksiniz ve aileniz kadar yakın olan insanların çok desteğini göreceksiniz. Ve bu insanlar sadece bu ay değil, önümüzdeki aylarda da sizi destekliyor olacaklar. Kariyer ve eğitim alanında hiçbir problem yok sevgili teraziler. Bana sorarsanız verimli bir ay. Yolunda gitmeyen şeyleri bitireceksiniz, hayatınızdan çıkarıp atacaksınız. Yolunda giden şeylerin ne kadar güvenilir olduğunu fark edeceksiniz. Daha da mutlu olacağınız aylar dilerim. Şimdilik hoşça kalın.